Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir FNAF oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ikinci kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada uzun zaman ikinci kanalıma video atmıyordum. Yani arkadaşlar, artık ikinci hesabıma video atacağım bilginize. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yani bayağı da video atmayalı oluyor ikinci hesabıma. Lan acaba Fredbear siz değil mi bu? Acaba Fredbear ne diyor? What did he do his me? Ya saat kaç diye mi soruyor acaba bana arkadaşlar? Fredbear bir şeyler soruyor ama acaba FNAF'ta galiba. Acaba biraz garip galiba. He looked at you who room again. Bu ne demek lan? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Onu geç. Don't be scared. I am here. I'm biliyorsunuz arkadaşlar, ben demekti. With you. You sen falan da. Evet arkadaşlar. Şu FNAF'a geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şu Fredbear de kötü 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 gülüyor ya. Acaba fark ettiniz mi? Fredbear bu gülüyor oğlum FNAF 4'te aga. Aga ne oluyor lan? Lan aşağı ne oluyor? Aga animatörler yıkıldı. Aşağı bu arada ne oluyor FNAF'ta oğlum? Aga ne oluyor? Neyse aşağı devam edelim. Aşağı bu arada yorum yazmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci hesabımı artık ikinci kanalıma 100 abone getirelim. Arkadaşlar bu ikinci hesabıma. Acaba bu arada abone olmayı unutmayın. Like, abone olmayı, like atmayı unutmayın aşağı. Hadi video geçelim. Aga Fredbear. Lan Fredbear gülme aga gülme. Acaba ne oluyor FNAF'ta aga? Aga Fredbear kötü kötü gülüyor aga orada ya. Acaba kesin jumpscare atacak şimdi de. Acaba Fredbear pardon da jumpscare. O atmadı, tamam yes. Acaba Night 1 geçtik, güzel. Şimdi aşağı bu arada gidelim o kapıya aga. Ya bastım aga lana. Evet aşağı. Şimdi aga devam ediyorum. Acaba videolarımı seviyorsanız abone olun. Hem beni daha çok mutlu edersiniz. Aşağı bu arada abone olun, like atın biraz ya. Acaba 100 abone de anlaşalım şimdi. Aşağı bu arada hayal ilk 100 abone. Sonra atlayacağız aşağı bu arada. Yani acaba ne oluyor, bir şey mi gördüm? Acaba oraya baksam ya ben. Acaba burada bir şey yok. Aga burada bir şey yok oğlum. Oğlum. Aga ne oluyor aga? Yine mi aynı aga burası? Aga ben biraz başka bir yere bakacağım. Mesela aşağı şu dolaba falan mı baksam? Aga ben yine aynı yere geliyorum sürekli. Neden öyle? Ha arkadaşlar, tamam anladım. Oraya basıp gidebiliyormuşuz daha, anladım. Aşağı ben bu oyunda öğreniyorum birazcık. Alıştım, kusura bakmayın. Sonra olur. Acaba da yani videom size nasıl olmuş yorumlara yazın. Hadi bakalım. Acaba ikinci kanalım bir an FNAF serisi falan çekeceğim artık. İlk YouTube kanalım biliyorsunuz oraya 3000 abone. Hayal onu 4000 abone yapacaktım. Normalde başaramadım aşağı. O yüzden aşağı bu arada normalde yapmak gibi hayalim var aşağıda. Yani sağlık olsun, ne yapalım aşağı. Acaba da Yani öyle anlattığım gibi. Acaba Fredbear geliyor mu? Göremiyorum. Gelmiyor, evet, yok, siyah. Yani karanlık bayağı. Acaba. Şimdi bakalım aga tekrar FNAF'ta. Acaba ne oluyor lan aga? Acaba bu video 25 dakikalık falan sürer. Yani izlemekten bakın aşağı video düzgün izleyin. Yani güzelce. Anlaştık. Yani düzgün dedim, güzel anlamında. Özenli yani. Acaba burada bir şey yok aga. Şimdi nereye gitsem aşağı var jumpscare atabilir. Dikkatli olsam iyi olur. Her jumpscare atabilir ekrana. Acaba flash açıyorum yine. Kapıyı kapattım. Bir şey yok yine. Gittim bir yere. Şimdi dolaba falan gireceğim aga. Evet aga, girdim dolaba. İyice Fox falan jumpscare atmaz oğlum ya. Foxy'den bu arada korkulur FNAF'ta oğlum. Acaba daha fazla korku oyunu istiyorsanız abone olun, like atın. Ya FNAF gibi mesela. Ya aşağı öyle fazla korkunç olmasın da aşağı. Yani aşağı ben Granny falan yani artık oynamıyorum, bıraktım onu. Çünkü aşağı Granny arada güncellendim bilmiyorum, yeni versiyon çıktıysa. Belki bakarız. Aşağı bu arada şu an normal gibi etraf ama siz bir yorum yazın. Ya sizce. Bak sürekli bir şeyler oluyor oğlum. Fredbear'ın inşallah Fredbear yine jumpscare atmaz. Acaba da lan ne oluyor aşağı? Aşağı ses geliyor şu anda lan, ne oluyor aga? Acaba da lan ne oluyor lan? Aga ne oluyor? Foxy falan mı geldi? Freddy mi geldi? Anlamadım. Acaba FNAF'ta kesin Freddy var bak. Acaba şu an dinlediğim sesi de bir konuşma sesi geliyor galiba arkadaşlar. Yani acaba niye ses gelmiyor? Acaba tuşlar nerede benim? Heh. Düğmeler aşağı arada bir gidiyor biliyorsunuz. Bu oyunun sanırım modundan dolayı arkadaşlar galiba. Acaba niye flash'a basamıyorum oğlum? Işık bitti mi aga? Flash oğlum, düğmeler ne oldu? Aga düğmeler saat 3 oğlum FNAF'ta. Aga ne oluyor? Lan! Arkadaşlar valla bir şeyler oluyor oğlum, ciddiyim bu arada. Acaba bunun hiç şakası yok yani. Bak Freddy, Freddy, Freddy. Bunun şakası yok biliyorsunuz. Uf ya. Arkadaşlar neyse devam edelim. Acaba da kesin kazanamayacağım aga. Neyse. Aga bari yeneyim aga, bari yeneyim aga. Saat 4 oldu FNAF'ta. Aga şu gece var, geçeyim aga. Arkadaşlar yani ilk FNAF'ta videom olacak galiba. <laughs> Sanırım öyle acaba da. Acaba inşallah kazanırım. Ada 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 ada. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar. Acaba ne oluyor lan aşağı, ne oluyor? Hadi hadi aşağı aşağı. Acaba lan ne oluyor? Geliyorum aşağı. Aga ne oluyor? Aga bir şey oluyor. Aga aşağı lan aşağı aşağı ne oluyor? Aşağı. Lan aşağı aga ne oluyor? Lan.
Ben basamadım acaba diyeceğim de aşağı. Tamam. Şöyle bir gitmesi denesek de niye gidemiyorum? Benim şey mi yakaladı? Anlamadım. Aga ışık gidip geliyor. Aga ne oluyor? Lan kafayı yiyeceğim aga, ne oluyor? Lan aşağı neler oluyor yine? Hadi geç saat 4. Hadi 5 olsun aga. 6 olsa geçeceğim de aşağı. Aşağı bir saat kaldı aga, bir saat kaldı aga. Lan aga ne oluyor? Acaba bari kamerada bir şey olmasın oğlum ya, ne oluyor lan? Kim var orada? Fredbear. Şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle? Acaba lan ne oluyor? Lan acaba bu kapıyı yani kullanabilsem de kullanamıyorum aga. Yatacağım şu an devam ediyoruz sonra falan. Yatacağım bakıyoruz yine. Acaba da arkadaşlar o neydi? Vallahi Nightmare Bonnie jumpscare attı. Aga Bonnie'ymiş ya. Oğlum vallahi Bonnie'ymiş. Ben bunu nasıl düşünemedim aga? Acaba ben bunu hiç düşünemedim doğrusu. Beklemiyordum açıkçası. Acaba part 2 falan geliyor ikinci bölüm FNAF 4. Acaba FNAF oyunları seri seri olacak. Bu arada 100. bölüme kadar olmasa bir yetmezse 100 bölüm yaparız yani diye düşünüyorum aşağı. Acaba bu arada şimdi aşağı evet aşağı bu arada aga ne oluyor lan aşağı, ne oluyor? Aga ne oluyor lan aşağı? Acaba kesin Freddy veya birileri var ama. Acaba burası normal. Şuraya bir girelim. İnşallah Fox falan gelmez yine. Acaba yine de iyi direnmiştim. Direniş göstermişim çok iyi. Aga ne oluyor lan? Acaba şu an bir ses geliyor ama. Acaba da lan ne oluyor aga, ne oluyor aga? FNAF'da şöyle oluyor oğlum. Şöyle sesi bir dinleyeceğim bir saniye. Şu an bir ses yok arkadaşlar, galiba bir ses falan yok, gelmiyor. Acaba da acaba gülüyor. Vallahi Fredbear gülüyor lan. Oğlum Fredbear gülme ya, gülme. Fredbear de kötü kötü gülüyor aga. Acaba Fredbear neden yani çok değişik acayip bu arada. Acaba bu animasyon nereye gitti lan FNAF'da? Aga neredesiniz? Onu yenmem lazım. Hadi hadi aga, gece geçmem lazım aga. Gece acaba geçmem lazım aga. Evan'ın, biz şu an Evan'ız galiba, bilmiyorum. Hangi karakterimizin olduğu FNAF 4'te neyse aşağı. Yani neyse aşağı ben bu inşallah geçeriz aga FNAF'ı. Oğlum inşallah ben bu geceye geçerim aga. Hadi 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 aşağı hadi aşağı hadi aşağı hadi aşağı. Hadi aşağı geçmem lazım, hadi aşağı. Hadi hadi hadi. Lan aga ne oluyor aga? Lan aşağı neye geçemiyorum? Aşağı ne oluyor?
Aşağı inşallah jumpscare yemem, inşallah jumpscare yemem. Aşağı da FNAF 1 de çekebilirim. Herhangi bir FNAF 5 de çekebilirim. Yani seri arada geçebilirsem değişir bu arada. Yeni seri yapacağım. Bu ikinci hesabımda FNAF fanları ya da Minecraft fanları falan olur. Bir de Brawl Stars açalım. Onu da bu ikinci hesabım hiç çekmedim daha önce. Aşağıda abone olmayı unutmayın. Aşağıda 100 beğeni gelirse eğer 100 beğeni gelirse ben de onun hesabına abone olacağım aşağı. Acaba da ne zaman lan ne oluyor? Heh. Tamam gittim ya. Aga. Bakalım aga şuraya hemen aga. Lan. Acaba bir ses geliyor yine lan. Oğlum çok garip değil mi siz aşağı? Aga ne oluyor yine? Lan aşağı ne oluyor? Kesin Foxy veya Bonnie bilmiyorum. Bonnie falan gelebilir bu arada. Bonnie gelirse kötü olur. Aga Bonnie neden böyle oğlum ya? Bonnie sürekli geliyor aga. Abi Bonnie neden geliyor aga FNAF'da? Neyse aşağı devam edelim. Gittim yine. Evet aşağı gidiyorum. Şu an aşağı bir bakıyorum her yerde. Evet aga. İki tane dolap var galiba. Aa. İkinci kısma falandan baksam oğlum. Aga iki kısımda yani he. Burası birleşik herhalde. Acaba bu arada neyse çok birleşik yapılmış galiba. Ha güzelmiş bu arada. Acaba da ya Bonnie olunca jump yemem. Lan ne oluyor? Ya ben bir saat falan basmam uzun sürüyor. Yani rahatsız olmuyorsunuz umarım. Acaba da lan ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim. Acaba neden böyle oluyor? Yes, yes, geçeceğim, yes. Lan. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar ışık yanıp söndü. Acaba bu normal de. Yazım yani ekrandaki aşağı anlatabildim mi? Yazım. Yani 4 saat 4 falan yazıyor o kısımda. Hadi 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 Freddy gelirse aga ne yapacağım ben? Acaba lan ne oluyor? Lan aşağı ne oluyor yine? Aga ne oluyor aga? Aşağı vardı bu video 12 dakikalık da olabilir aslında. Aşağı vardı izlemeyi unutmayın. Aşağı bu FNAF ilk videom. Lan aşağı! Vallahi bir şey gördüm. Lan ne oluyor? Aga ne oluyor yine ya? Aga neler oluyor oğlum FNAF? Aşağı lan ne oluyor? Lan aşağı ne oluyor? Aşağı neler oluyor lan? Kesin Golden Freddy ve birisi var ama. Hayır orada bir kafa bir şey var. Mı diyeceğim de yok ya.
Devam evet, geldim abi yine şu an aşağı. Evet aga. Aga vallahi Nightmare Freddy'ymiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video izlemekte keyif almışsınızdır. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma aşağıda abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.